Güney Afrikalı dolandırıcı Türk iş adamını ağına öyle bir düşürdü ki inanamayacaksınız. Dolandırıcı siyah boyayla kaplı balyaları solüsyonla yıkayıp dövize çevirdi. Sahte paraları gerçek sanan iş adamı yirmi beş bin eurosunu kaptırdı.
Siyah boyalı kağıtları gerçek dolara çevirdiği iddiasıyla
Siyah boyalı kağıtlara solüsyon döktü. Boya gitti, eurolar ortaya çıktı. Afrikalı dolandırıcı bu yöntemle Türkiye'de vurgun yaptı.
Bunlar sadece kağıtmış, bu boyanmış bu hale getirdiği hali. Bu kağıtlardan işte e, bu paraları yapıyor.
Beşiktaş İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri son günlerin en şaşırtan dolandırıcılık olayını çözdü.
Güney Afrikalı dolandırıcı pizzacı açmak için bir araya geldiği Türk iş adamını öyle bir dolandırdı ki akıl alır gibi değil. Ülkesinden yüz binlerce euroyu siyah bir boyaya boyanmış halde kaçak getirdiğini ileri sürdü. Boyanın çözülmesi için de yirmi beş bin euro değerinde özel bir solüsyona ihtiyacı olduğunu söyledi. Şayet iş adamının o parayı vermesi halinde yüz binlerce euroyu bölüşebileceklerine inandırdı.
Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez diyen iş adamı parayı verdi ama durumdan şüphelenince polise koştu. Ekipler ondan Afrikalı dolandırıcıyla görüşmek için randevu ayarlamasını istedi.
Görüşmenin gerçekleştiği otelde otel görevlilerinin yerine Beşiktaş polisi geçti. Çok geçmeden de elinde siyah bir çanta, içinde balya balya sahte dövizlerle ve solüsyon düzeneğiyle o Afrikalı dolandırıcı geldi. Geldiği gibi de gözaltına alındı.
Suçunu itiraf eden dolandırıcı solüsyonlu sahte para düzeneğini polislere böyle gösterdi.
şu an size gösterecek.
Solüsyonu içine koydu.
Adliyeye sevk edilen dolandırıcı tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.